Şu anda ortalama olarak yirmi dokuz kişiyle sahura doğru gidiyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Saat gece on bir yirmi. Siz bu videoyu gün içerisinde izleyeceksiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bizim tasarlamış olduğumuz P M G C Military M dört U M P'ye hoş geldiniz. Müsaadenizle başlıyoruz. İyi seyirler dilerim. Haydi bakalım. Cümleten hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, her gün saat on birde yani yirmi üç sıfırdan saat üçe kadar Allah'ın izniyle bu odalarımız olacak. Sizleri de akşam müsait olursanız sahura kadar sıkılanlarınız varsa buyursunlar, gelsinler, birlikte oyun oynayalım burada hep birlikte. Şu anda e, namı değer Baba cootv şu anda bizi gezdiriyor. Lüküs arabalarıyla. Biz garibanlar lüküs araba nedir bilmeyiz. Sessiz sessiz gidiyoruz ama anlamadım. Aa, benim oyun gitti ha. Hocam. Ana. Yukarı gitti, yukarı gitti. Gidelim mi? Yukarı gitti.
Gidelim hocam. İçeri girin. Ben Koken'i seyfe çektim. Bir şey olmasın diye.
Bu adam atlar abi, ben size söyleyeyim. Aha. Benim oyun çok kasi.
Abi
Ben çıkamıyorum.
Arabayı çevirsen Can abi.
Hayır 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 hayır.
Abi ya. İyisiniz, hoşsunuz da.
abi yıkılmayın.
Arkadaşlar inanılmaz bir kasıntı var. Olsun, sıkıntı yok.
Tam patlatıyor. Aracı patlatıyor.
Eser kodu yirmi sekiz doksan sekiz sekiz yüz yirmi iki arkadaşlar.
Öldü.
Ee, Military Base dört ve dört. İbo ile birlikte tasarladığımız harita.
Beni kurtaramazsınız hocam. Buraya giremezsiniz ki. Buraya girerseniz çıkamazsınız.
Helal. Kit bas, kit bas, oyna. Elinize sağlık hocam. Hocam arabayı patlat. Ona düşecek.
Abi nasıl demedi?
Düşecek.
Hadi öldü öldü.
Abi patlamadı.
Ah be. İki araba mı?
Bir canı kaldı arabanın.
Ah be hocam.
Neyse kaldı şeyi kaldı. Efe'yi kaldır hocam.
Uzatma ihtimalimiz olabilir de şu anda değil yani. O ilerleyen günlerde. İlk gün böyle olsun.
Hocam orada eğimin bir şey yapıyor.
Eline sağlık hocam. Beni bitiren cıvat oldu ya. Ağacın arkasında hocam, gördün. Can nasılsın?
Hadi canı kalmadı.
Uf mami. Gitti mi mami?
Oo, tepede.
Ula yirmi gidiyorum.
Yanıma gidiyorum Hakkı.
Ah be Civatam.
Dur hocam.
Nereye giden Civatam ya?
Hocam bir kit bas kendine. Hocam adam bir tane mermi atacak şimdi düşeceğim.
Kendine mi bas? Başkasına basıyor, bassa olmuyor mu?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Hocam aldım.
Eline sağlık hocam. Hocam hocam. Eline sağlık.
Yargı dağıttı.
Hoca yargıda. Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'ın izniyle gümbür gümbür geliyoruz. Evet. YouTube. Canlı yayına gelmeyen arkadaşlarımız. Hocam size şimdi görsel şölen yaratacağım. Allah'ın izniyle araba fight'ına çıkaracak bizi.
Arabaları
Koken ağlama oyna.
Cahit'i çektirir hoca.
Vallahi ara, aracı aldılar ya. Adamı aldılar gittiler ya. Aha arabanın camları kırıldı. Ana. Hocam böyle bir şey var mıydı? Ben de arabanın camları gitti ha. Lan dalga.
Lan dalga.
Aha karşılar.
Ne var lan burada? Ne var burada?
Onlar bitti. Adam aşağı atladı. İntihar etti. Ben vuracağım. Yine adam intihar etti ya.
Sağdan biri geldi beyler.
Nerede hocam?
Bilmiyorum valla, oradan bir yerden vurdu.
La bir dur. Nereden sıkan?
İşte o.
nereden sıkıyor?
Ağaçlar.
Ağaçtan sıkıyor.
Ben anlamadım ki. Hocam kit basacağım.
Zamanımız.
Adam öldü mü?
Bunu öldürdü.
Adam öldü hoca.
Adam öldü hocam. İmha edelim hocam.
Lan lastiğime sıkmayın lan.
Tamam ya, alana kadar götürür bizi.
Oğlum lastiğinle ne işiniz var lan?
Lan lastiğimi bırakın lan.
Hocam hocam hocam. Allahu Ekber.
Lan lastiğim lan.
Dostum burada kaldı.
Lastiğim de lastiğim.
La cıvata mı sandın sen bana?
Oynayın abi. Sağa araba geldi.
Vur hocam kırbacı diyorsun ya.
Ha alttan gözüküyor ayağı.
Aman
Öyle artık.
Ayağı alttan gözüküyor.
korkuyorum düşme.
Sola geçiyor ha. Çıkamıyorum.
Abiciğim.
Helal Efe. Eline sağlık.
Adam şurada. Alan dışında.
Biliyorum korkuyorum da adam göstermiyor.
Efe.
Sen de açıktasın. Bana doğru sürün diyeceğim. Bir saniye.
Bakıyorum.
Aynen gelirsem alır beni.
Şurada bir saniye.
Senin bana gelmen lazım.
Bakıyorum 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 bakıyorum. Hocam Can abi alabilirsin, bakıyorum.
Mayın atayım şurayı.
Tamam Efe bekle.
Can abi gelse bana doğru.
Ben geleyim hocam sana. Ha sen mi geliyorsun? Tamam.
Efe orada kal. Efe orada kal. Adam seni çekecek şimdi bak.
Yiyemedim be korkuyorum.
Ben biliyorum ya. Orada kalsan en azından ölmüş falan zanneder. <laughs> Öl taklidi abi Efe.
Info var mı info?
Info, info şurada hocam. Bir de şuradan geliyor. Dikkat edin. Aa Can abi arkana gelmiş.
Biri benim yanımda.
Diğeri burada. Benim yerim iyi. Elinize sağlık. Pardon hocam. Pardon.
Estağfurullah öyle şey mi olur? Geç sür baba istiyorsan.
Yok hocam ben ee, şey co-pilot, ben ikinci pilotum, pilotum hocam.
İstiyor musun?
Co-pilot. Yani gerektiğinde varım hocam.
Tamam hocam.
<laughs> Gerekli olmadığı sürece ben girmiyorum devreye. Efe'ye bir elektrik şey e, ehliyet versek, elektrik demişim. E, Efe'ye bir e- ehliyet versek. <laughs> Efe sürebilir mi acaba?
Bir şey dene.
Tamam.
Tamam mı? Resmen tamam. Geç sür.
<laughs>
Araba fight'ına çıkar Efe bize. Keşke Tesla'yı verseydin hocam ya. Önümüzde araba.
Sen de arabayı değil mi Koken? Niye yaptın ki?
Aa, hocam Tesla ile bu bir mi hocam?
Oradan hiç girme girme. Efe girme. Efe girme girme girme.
Hocam şoföre karıştırın, bırak adam sürsün.
Ha, şurada var.
Bakalım ehliyeti iş görüyor mu?
Gördüm adamı tarlada.
Bir adam gördüğüm gibi oldu.
Çok kasıyor.
Evet, nedense çok kasıyor. Bu haritaların içine bir bakalım hocam, bir güncelleme atalım gerekirse ya. Bir şey de yok yani, bir şey olsa tamam diyeceğim de. Yok yani.
Senlik benlik bir şey değil ya.
P U B G her zamanki bildiğimiz gibi P U B G. Gir içeri dümdüz diyeceğim de nereden sıkıyorlar? Arkamızdan sıkıyorlar.
Evet evet.
Oy. Kim vurdu bana?
Kim elledi kıçıma?
Kim götümü elledi benim?
Helal lan Efe. Can abi ne yapıyorsun ya?
Allah. İndim.
Hocam nereden sıkıyor?
Alan ortası bura.
Kule kule.
Ana.
Kule iki kişi.
Hocam bekle. Ah be beno.
Ölelim ya.
Ulan Civata İtaki. <laughs> Ulan Efe.
Baygın. Yukarıda kaç kişi var?
İki kişi birini baydıysan biri birini daha kaldı orada.
İki iki.
Ya çok arada kaldık. Bu adamların nerede sıktığını da anlamadım ki ben.
O da baygın ya. Yukarıda kimse kalmadı Koken.
Yukarıda kimse kalmadı. Ben sana gelmeye çalışacağım Koken. Bekle bekle.
Karşındaki var bak. Karşında adam var.
Koken.
Solun önünde.
Koken bekle, ben geliyorum sana bir.
Adam önünde lan.
Bekle. Aldım beni ama adam oradan sıkıyor.
Marked a location.
Bas kitini. Devam et. Ehliyet sınavında e, slalomu yaptın ama şey geçemedin kral. Hani <laughs> mevcut konumunda <laughs> nerede duracağını bilemediğin için. İşte geri stopta L L şey vardı herhalde, Allah'ın izniyle onu geçemedin. Yeni mod mu geldi? One One X.
Bayrağı biraz salla bir bakayım. Hah, orada dur.
<laughs>
Bak soldan geliyor. Kaç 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 kaç. Saldır Koken.
Aa Koken. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür sekiz dakikadan oluşan toplam üç turdan oluşan WoW haritalarını bizimle oynamak istiyorsanız eğer gece saat on bir sıfırda, yani yirmi üç sıfırda, gece saat on bir sıfır dedim, yirmi üç sıfırda arkadaşlar. Neyse siz beğenin abi, yorum yapın, abone olun. yirmi üç sıfırda biz yayındayız. Sahura kadar Allah'ın izniyle bekleriz.